83, 80.
Yani kaç yıldan beri protez kullanıyorsunuz?
6.
6 seneden beri 20'lik diş şimdi
Şimdi çıktı.
Ve dişçideyiz, aldıracağız.
Geldim ama. Önce bir güzel
Gördün değil mi?
Hı hı.
Şimdi artık bu taraf böyle keçeleşmiş, karıncalaşmış gibi geliyor değil mi? Bir de şimdi etrafını anestezi yapıyoruz. Ne olur rahat olun. Haydi açın. Azıcık da bana doğru. Süpersiniz. Çok teşekkür ederim. Hissedeceksiniz, korkmayın. İlkinden bağımsız bir anestezi. Hissettiğini biliyorum. İlki dişi, kemiği, bu da şimdi yumuşak dokuları uyuşturuyor. Gömülü 20 yaş diş hayatın her seviyesinde rahatsız edebilecek bir diş. İleriki yaşlarda da zamanla kemik erimesi nedeniyle gömülü kalmış olan dişler rahatsızlıklar vermeye başlayabiliyor. Eğer sistemik hastalıklar da yoksa, hastanın kullandığı ilaçlar müsaitse ileriki yaşlarda da yine 20 yaş çekimleri yapılabiliyor. Yıllarca total protez yani tam protez kullandığı için altta kalmış olan gömülü diş yüzeyindeki kemik eridiği için rahatsızlıklar vermeye başlamış. Yeni protez yapımına engel olacağı için gömülü dişten kurtulduk. Aralıklarla muhakkak gelebilen, başa gelebilen bir şey. Korkacak bir şey yok. Herkesin başına gelebilir. Diş rahatsızlıkları var, diş hekimi de var.